iki, bir, sıfır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu, kutu açılım videosu yapacağız ilk kez. Şöyle. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve lütfen beğeni almayı unutmayın. Yani atmayı unutmayın. Şimdi şunları alalım. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Şimdi şöyle devam edelim. Hmm. Nerede? Frank yok mu ya? Ne oldu? Ya nereye gidiyorsun ya? Hı, hı. Ne geldi? Hı. Kal. Tamam. Evet arkadaşlar, iki tane mega kutumuz kaldı. Şöyle onları da en son açayım. Şöyle. Hmm. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ama ne olur bunda. Hadi. Ben, ben bastım. Ya. Ya yanlış şey var.
Bu ne arkadaş ya? Neyse. Diğer videoyu da şu altmış beşte yapacağım.
Bullet storm! Check out my guns! Yes! Yes! It's go time! Gotta get that loot.
Hmm.
Feel the power of music.
yedi yüz. altı yüz seksen iki. beş yüz.
Triangulation rocks the nation. It's gorilla time!
İnşallah sana para yeter. Oh yetti.
Evolution.
Ee, evet arkadaş, şu yeni gelenle bir deneyelim.
Triangulation rocks the nation.
Ne diyorum be? Diyorsun oğlum sesi. Burada birisi var. Onu. O iki tane beleş. Salak gibi almamışlar. Ya şu. Aha.
Kaldır. Neredesin lan?
Winning by a landslide.
Aha, seni hiç görmüyoruz be. Gel lan buraya. Hadi öldün oğlum. Ya ya kazan ya da beni öldürün. Neyse, kazan bana mı? Kazan bana mı? Kazan bana mı? Ha, adam canını fulluyor.
Truly groundbreaking.
Yes.
Highly doubtful.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanalıma abone değilseniz, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.